Oyuncusu bile yoktu hocamızın. Kutluyorum. Takımımı öncelikle bu mücadeleden dolayı kutluyorum. Çünkü Giresunspor bu sene farklı bir mücadele veriyor. Ayakları üzerinde kalma mücadelesi veriyor. Trabzonspor komşumuz şampiyonluk yarışında önemli bir avantaj elde etmiş. Yoluna devam ediyor. Bir puan bizim için çok kıymetli buradan. Çünkü buradan bir puan almak gerçekten, çünkü taraftarları tebrik ediyorum. Gerçekten Trabzon camiası inanmış. Tribünler dolu. Bunu hiçbir yerde görmüyoruz. O yüzden onlara da bu şampiyonluk yürüyüşünde başarılar diliyorum. Bizim için çok değerli bir puan.
Son saniyede Okan'ın kurtarmış olduğu iki penaltı.
Okan bu sene gerçekten Giresunspor'da kendini buldu diyebiliriz. Çok önemli işler yapıyor. Penaltı verilen pozisyon tabii tartışacaktır yorumcular. Bazen aynı penaltı verilmeyebiliyor ama takdir hakemin, bir şey demiyoruz. Ben ve hocam hakemler hakkında konuşmuyoruz. Tekrarlanması da bu akşama kısmet. Bir daha tekrarlandı penaltı. İkinciyi de kurtardı. Kalecimizi tebrik ediyorum. Önemli bir puan oldu. Kalecimize bu gecenin bir puanı ona yazar. Onu buradan sizlerin aracılığıyla tebrik ediyorum. Giresunspor transfer yapacak inşallah. Yani o konuda Giresunspor camiası üzerine düşeni yapacak. Çünkü bu takımın bu mücadelesini gören, ben herkese söylüyorum. Giresun'daki her kim varsa, nerede yaşıyorsa onların da katkılarıyla, desteğiyle hep beraber tahtayı açacağız ve transfer yapacağız. Çünkü takımımızın kadro derinliğinde eksiklerimiz var. Dediğim gibi bu akşam çok eksiğimiz vardı. Şimdi bir kart cezalımız daha oldu önümüzdeki maça da ama en kısa zamanda Giresunspor takviyelerini yaparak ligde yoluna devam edecek. İnşallah bu engelleri aşacağız.